Tuba Büyüküstün, Onur Saylak ve Umut Evirgen arasındaki ilişki magazin dünyasında büyük yankı uyandıran konulardan biri oldu. Tuba Büyüküstün ve Onur Saylak 2011 yılında evlenerek mutlu bir yuva kurdu. Bu evlilikten ikiz çocukları dünyaya geldi. Ancak zamanla aralarındaki ilişki yıprandı ve çift 2017 yılında yollarını ayırdı. Bu boşanma süreci basında geniş yer buldu ve kamuoyunda büyük ilgiyle takip edildi. Boşanmanın ardından Tuba Büyüküstün'ün adı işletmeci ve yönetmen Umut Evirgen ile anılmaya başladı. Bu yeni ilişki magazin basınında büyük yankı uyandırdı. Çünkü çift boşanmanın hemen ardından birlikte görüntülenmişti. O dönemde Umut Evirgen'in yasadışı yollarla gazetecilere müdahale ettiği iddiasıyla kısa süreli bir gözaltı süreci yaşaması da olayın daha fazla konuşulmasına neden oldu. Tuba Büyüküstün ve Umut Evirgen arasındaki ilişki yıllarca devam etti ve çift zaman zaman ayrılık haberleriyle gündeme geldi. Onur Saylak ise bu süreçte kariyerine odaklanarak oyunculuk ve yönetmenlik alanında başarılı projelere imza attı. Saylak, özel hayatını gözlerden uzak tutmayı tercih ederken, Büyüküstün ve Evirgen'in çalkantılı ilişkisi sık sık magazin sayfalarını süsledi. Bu aşk üçgeni döneminde büyük tartışmalara yol açtı. Kimileri Büyüküstün'ün yeni bir aşka yelken açmasını doğal karşılarken, kimileri de boşanmanın hemen ardından gelen bu ilişkinin zamanlamasını eleştirdi. Yıllar içinde taraflar kendi yollarına gitse de bu üçlü arasındaki ilişki dinamikleri magazin tarihine geçen olaylardan biri olarak hafızalarda kaldı.